Engellilerle El Ele Dayanışma ve Yardımlaşma Derneği Başkanı Neslihan Akdemir ben. Bugün on on altı Mayıs Engelliler Haftası nedeniyle ilçemizde çok güzel bir program gerçekleştirdik. Ahlat Kaymakamlığı'nın koordinesinde Ahlat Milli Eğitim Müdürlüğü, Ahlat Belediyesi, derneğimiz ve Gençlik Merkezi ile ortak bir çalışma yürüttük. Başlangıç olarak Ahlat Kaymakamlığı önünden bir farkındalık yürüyüşü yaptık. Bu yürüyüşte bütün rehabilitasyonlarımız, özel eğitim, Saadet Ayber Özel Eğitim Uygulama Okulu ve ilçemizdeki bütün, bütün özel eğitim alt sınıfları dahil oldu. Çok güzel bir farkındalığı oldu. Yürüyüş ardından uygulamanın bahçesine geldik, uygulama oteli bahçesine. Burada da Gençlik Merkezi'nin yüz boyama, e, palyanço ve müzik eğlence programı olacak. Ahlat Belediyesi'ne e, ikramlıkları için çok teşekkür ederiz. Bugün çok güzel bir pasta kesimini de aynı zamanda gerçekleştireceğiz. Ahlat Kaymakamlığı'na, Milli Eğitim Müdürlüğü'ne, Ahlat Belediyesi'ne, Gençlik Merkezi'ne çok teşekkür ederiz. Bir gün değil, her gün hatırlanmak ümidiyle. E, bugünkü farkındalık yürüyüşümüz Ahlat Kaymakamlığı önünden başladı. E, farkındalık yürüyüşümüzün ardından uygulama oteli bahçesinde çocuklarımız için çeşitli etkinlikler düzenlendi. Bu etkinliklerde yüz boyama, palyanço etkinlikleri de olacak. E, bu şekilde farkındalığımızı gerçekleştirip tamamlamış oluyoruz.
Bir yolun başındayım. Korkmuyorum ki her şey aramızda var. Masallar kadar güzel bir. Sen de gel hadi.
Masallar Ki sokakta, istedim ki sokakta, asık suratlı kalmasın.